Herkese merhaba. Yeni bir Throne and Liberty videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Throne and Liberty'ye gelen bir nokta on üç nokta sıfır patch notunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar biraz hasta gibiyim. Kusura bakmayın, o yüzden kameram bu videoda kapalı olacak. Evet, şimdi patch notumuzu inceleyelim. Burada patch notumuzun İngilizce kısmı, burada ise Türkçe kısmı var. Ben sizlere Türkçe kısmından bakarak anlatacağım. Anlamadığımız bir kısım olursa Türkçe kısmında İngilizce tarafına bakarız. Evet arkadaşlar, sunucu bakıma alındı. Fakat dokuz buçukta değil de galiba sekizde alınmış bakıma. Ben o sırada oyunda değildim. altı buçuk saat e, bakım süresi olacak diyor ama sekizde alındığı için daha erken mi açılır yoksa yine dörtte mi açılır bilemiyorum. Evet, devam edelim. Yeni bir etkinlik getirmişler. Ay tutulması etkinliği. Moon Celebration olması lazım. Evet, ne olacakmış? yirmi üç Ocak'ta bakımdan gelecekmiş. beş Şubat'a kadar, yani iki hafta boyunca etkinliğimiz olacakmış. Ee, etkinliğe özel e, giriş ödülleri olacakmış. Çeşitli aktivitelerden yeni yıl paraları toplayacakmışız. Ardından bunu etkinlik mağazasında harcayabilecekmişiz. Yani bir etkinlik N P C'si de olacak. Günlük giriş ödülleri şöyleymiş. Etkinlik yemi, mavi yılan pulları, e, yeni pul paraları ve yeni yıl kartları gibi çeşitli e, giriş ödülleri olacakmış. Bunları büyük ihtimal her gün farklı farklı ödül şeklinde alacağız. Mavi yılan pullarını elde edin. E, her köydeki kobra heykeline etkileşime girin. Buradan Solant için kanlı kırmızı zarf kazanın. Yani bu günlük ödüllerden aldığımız pullara bir tane heykele tıklayarak oradan e, farklı ödüller elde edeceğiz. Aynı yılbaşı ağacında olduğu gibi. Yeni yıl parasını nereden elde edebiliyoruz? Şimdi bu kısma geçelim. Bunun İngilizcesine bakalım. Resistance kontratlar diyor. Bu Resistance kontrat hangisi oluyor emin değilim. Yaratıklardan düşürdüğümüz mü? Günlük yaptığımız mı? Onu oyun içerisinde bakacağız. Dynamic eventlerden düşüyormuş. Ee, elli level üstü. Burası önemli. Arch boss ve field boss. Field boss dedikleri de işte event bosslarından. T bir dungeonlardan, T iki dungeonlardan ve fishing'den. Fishing with event bait'ten. Ha. N P C'nin içinde event'e özel bait olacak. Oradan elde edeceğiz. Bir de Amitoi Expe- Expedition'dan geliyormuş. Gelelim Event Store N P C'sinin e, içeriklerine. N P C normal etkinliğin süresinin üstüne bir hafta daha ekleyin. Yani üç hafta boyunca e, sunucuda olacakmış. Buradan alabileceğimiz şeyler e, profil çerçevesi, başlık, kostüm yani, duygu dediği emote, Polished Crystal, Training Dew dediği büyük ihtimal e, gözyaşı. Aynen. Trade Unlock Stone, Extraction Stone, Random Rune Selection Chest. Ondan sonra Random, aa bak Chaos Rune Selection Chest varmış. Bu güzelmiş. Active Skill Grow Book. Ondan sonra Pasif Skill Bir de kaliteli Stellarit varmış. Evet arkadaşlar, gelelim eventimize özel e, buff varmış. Burada görmüş olduğunuz event buffs yazıyor. Bu buff'ı elde edebilmemiz için de Lunar yirmi beş ile etkileşime girmemiz lazımmış. Bu Lunar yirmi beş Starlight'ta bulunuyor. Yani oradaki N P C'lerin oralarda bulunuyor. Merdiven yukarı çıkarken merdivenden sağ tarafında bulunuyor diye hatırlıyorum. Ee, bununla etkileşime giriyormuşuz. Diyor ki Co-op Dungeon'lar veya Abyss Dungeon'lara girmeden önce bununla etkileşime geçin diyor. Gelelim buff'ları neymiş onlara bakalım. Happy Lunar buff varmış. Solant e, veriyormuş. Ondan sonracığıma kontrat tokenlarınızda verimlilik veriyormuş. Mastery puanlarınızda e, Affinity yani daha çok kazanıyormuşuz. Bu buff'lar atak, defans veya combat'la birleşmez diyor. Ha şey aşağıdaki çünkü buff da onunla alakalı bir şey herhalde. Aşağıdaki buff'a bakalım. Diğer buff'sa Lucky Lunar buff'mış. Ee, Boss Heavy Attack, Boss Critical şans veriyormuş. Bu buff'lar da Happy Lunar buff'la e, birleşmiyormuş. Yani şöyle puan eriteceğimiz zaman Happy Lunar'ı seçeceğiz. Dungeon gireceğimiz zaman ise Lucky Lunar'ı seçecekmişiz. Güzel olmuş. İki farklı buff getirmişler. Gelelim şimdi önemli güncellemelere. İlk kısımda envanter kullanıcı arayüzüne yeni bir para birimi sekmesi eklendi. Bu şu olabilir. Ee, Kore'de para birimleri, envanterimizdeki tokenlar, mokunlar, para birimleri envanterimizde olmuyor artık. Hmm, Direkt envantere yeni bir sekme geliyor. O sekme içerisinde sadece sayıları yazıyordu. Eğer buysa gerçekten çok güzel olmuş. Okuyalım. Bu sekme birden fazla oyun kaynağında para birimi türü öğeleri tutar ve envanterinizde veya deponuzda tutması gereken öğelerin miktarını azaltır. Büyük ihtimalle dediğim şey. <clears throat> Bir sonrakine geçelim. Parti üye listesi de bir sıkıntı varmış galiba. Parti üyelerine atanan numaralar artık parti üye listeyi yeniden düzenlediğinde güncelleniyormuş. Saha patronları, bu bosslar, event bossları, savaş modu yani war mode, saha bossları artık her loncanın katkı yüzdesini gösteren bir kullanıcı arayüzü öğesi görüntüleniyor. Bundan bahsetmiştik. Artık her guild'in yaptığı reputation değerleri gözükecek. Shadow Creed'de geceleri artık ortaya çıkan sandıkları eklemişler. Artık her köydeki N P C'ler destansı seviye yani epic seviye eşya üretebileceklermiş. Bir sonraki özellik lonca güçlendirmeleriymiş. Bunlar silah ustalığı, yemek pişirme ve balık deneyimini arttıran veya zindanlar veya arenalar dışında küçük bir yarıçapta lonca üyelerini diriltme imkanı sunan üç yeni tür lonca güçlendirilmesi eklendi. Diğer lonca güncellemesi, e, lonca güçlendirmeleri listesinde standart deneyim güçlendirmesi kaldırıldı. E, X-Buff kaldırılmış, ondan bahsediyor. Solant ve Abyss Currency. Solant ve Abyss sözleşme jetonu verimliliğini güçlendirmeleri daha uzun süre boyunca daha fazla fayda sağlayacak şekilde ayarlanır. Heh, güzelmiş. Bu şeydi. Solant ve e, Affinity Buff geliyordu işte. Onlar Efficiency artık neyse.
Onlar işte yüzde iki idi, bir de yirmi dakikaydı. Hem süresi uzamış hem verimliliği artmış ama kaç olduğunu yazmamışlar. Güzel olmuş. Boyutsal denemeler bunlar e, rune dungeon'ları arkadaşlar. Artık bossları öldürdükten sonra içerisinde sandık çıkıyor. Bunda bir önceki video hakkında konuşmuştuk. Artık rune dungeon'larında da sandık açabiliyoruz. Fakat puanlarımız gidiyor. Haberiniz olsun. Kuşatma, kale savaşı. Kale kuşatması her bölgede, yani bunun e, süresinde bir değişme oldu. Bundan da bahsetmiştik. E, kale savaşı artık saat on birde olacak. Rün sisteminde bir değişiklik var. Rün çantasının kapasitesi yüzden üç yüze çıkarılmış. Bu gayet güzel bir haber. Girelim son güncellemeye. Haftalık sıfırlama, yani e, weekly reset artık iki saat daha kaydırılmış. sekiz U T C, yani e, dokuzda değil de artık on birde weekly reset olacakmış. Bunu büyük ihtimal patch notları için yapmışlar. Yani büyük güncellemeler için yapmışlar. Çünkü sıkıntı çıkartıyordu. dokuzda sıfırlanıyordu. dokuz buçukta oyun bakıma giriyordu. Bir karışıklık oluyordu falan. Onun önüne geçmek için yapmışlar galiba. Şimdi gelelim genel değişikliklere. Artık mevcut istatistiklerini tamamen sıfırlamak yerine düzeltebiliyormuşuz. Yani statlarımızda oynadığımız zaman hepsini resetliyoruz ya, artık galiba artı eksiye basarak direkt puanlarımızı dağıtabileceğiz. Bu güzel olmuş. Ee, yiyecekler hakkında bir değişim var. Bazı durumlarda aynı kategoriden birden fazla yiyecek güçlendirmesi aynı anda istemeden aktif olabiliyormuş. Artık yalnızca çeşitli deneyim kazanma türü yiyecek güçlendirmeleri aynı anda birden fazla aktif etkiye sahip olabilir. Hmm, büyük ihtimal aynı anda işte, e, atak yemeği ben hiç görmedim de böyle utility yemekleri yeniyordu. Galiba onun önüne geçtiler. Bunları da deneyip göreceğiz. Amitoi seferleri. Zamanlayıcının sonunda Amitoi seferlerinin düzgün bir şekilde tamamlanmaması engelleyen bir sorun düzeltildi. Bir sorun varmış, onu düzeltmişler. Ben hiç karşılaşmadım. Bir sonraki güncelleme e, minimap hakkında. E, minimap'te artık arkadaşlarımızı e, interest eklediğimiz, feud ve interest eklediğimiz kişileri göremiyormuşuz. İkonları kalkmış. Bu çok P V P yapanlar için çok büyük bir değişim bu. Oo. Bakalım nasıl olacak. Bir sonraki harita güncellemesi dünya haritasındaki e, bölge bilgilerine hava durumu tahminleri eklenmiş. Artık arenada taşları basabiliyormuşuz. Yeniden çalışıyormuş. Bunu da bir bozuyorlar bir tamir ediyorlar, anlamadım.
Bir sonraki başlık etkinlikler, vergi teslimatı dediği tax delivery. Ee, tax delivery'de bir sıkıntı oluyordu arkadaşlar. Tax delivery sırasında eğer bir dynamic event'e girdiğiniz zaman ve o can barınızı cap'leyen bir eventse, ki öyle oluyor çoğu, ee, golemin canı da bir anda üç K'ya falan düşüyordu ve golem tek yiyordu. Bunun önüne geçmişler. Pişirmede <laughs> fark ettiğiniz üzere bir önceki güncellemede şeyler gelmişti tekrardan. Ee, mavi yemekler, çok kaliteli yemekler. E, bu bir hataymış. Bunu düzeltmişler. Üretim sırasında farklı kaliteler yerine bir kez daha artan miktarda yemek üretiyormuş. Bir sonraki ise Spear Gale Rush'ta C C Removal özelliği çalışmıyormuş Spear'i. Bunu düzeltmişler. Şimdi Spear'da Gale Rush'ta bir düzeltmeye gitmişler. Galiba hedef, eee, sizden daha yükte, yüksekteyse Gale Rush atamıyormuşsunuz. Bunu fixlemişler. Bir sonraki değişim Ezreal Boss'unun alanıyla alakalı. P P alanının içerisinde, eee, barışçıl gibi bir yer vardı. Yani bir hatalı bir yer vardı. Eee, birbirine vurulmuyordu. Onu düzeltmişler. Bir sonraki başlık Salios Abyss ile alakalı. Eee, bu da fark ettiyseniz, gördüyseniz mavi bir bariyer vardı. O bariyeri düzeltmişler. Bir sonraki başlığımız ise Tortürü ile alakalı. Ee, Dungeon'da bazen bir bug oluyordu. Ee, zombiler sizi takip etmiyordu. Galiba onu düzeltmişler. General kısmı da böyleydi arkadaşlar. Alt kısımda da U I hakkında bilgiler var. Videonun süresi çok uzamasın diye bu kısmı es geçiyorum. Açıklamalar kısmına sitenin linkini koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenenler beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmasınlar. İzleyen herkese teşekkürler. İyi günler.